Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı sabahlar. Bugün şöyle kahvaltıyla videomuzu başlatalım dedim. Bacım İstanbul'dan peynir getirdiydi. Burada yok arkadaşlar bu muhlama peyniri. İstanbul'dan gelirken bunlardan istiyorum, getiriyorlar. Bugün bacım bize muhlama yapacak. Muhlama mı muğlama mı ne?
Mıhlama.
He.
Dilin hangisine dönüyorsa artık.
Peyniri rendeliyor. Mısır unu kalmamış evde arkadaşlar. Çocukları da bakkala saldım. Hem ekmek hem de mısır unu alacaklar. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok şükür iyiyiz arkadaşlar. Bugün Perşembe tarihinde söyleyeyim. Ama bu videoyu en geç herhalde üç dört gün içinde atarım. Bugün Gülağacı'nın pazarı var arkadaşlar. Pazara gidecek. Orada da sizlere bir video açacak.
Ben şahıs tabii.
Damla açacak videoyu. Bugün video tamamen Damla'ya özel arkadaşlar. Yani Damla çekecek.
Bu tam.
Bu muhlamayı da arkadaşlar belirttim. Pek yapmayı bildiğimiz yok. Şöyle nasıl söyleyeyim. Ha, Karadeniz bölgesinin yöresine ait tabii ki bu.
Tereyağı nerede?
Dolapta. O yüzden şimdi e, gören arkadaşlar hele bir de Karadeniz tarafından gören arkadaşlar hemen yani demeyin ki şöyle olur böyle olur.
Buzlukta mı? Bu mu?
Altta altta dolabın altında. Biz de internetten bakaraktan yapıyor. İnternette zaten tarifler var arkadaşlar. İnternete atmışlar tarifleri. Biz de oradan bakaraktan yapıp yiyecek inşallah.
Ee, hapı giriyor. Allah. Hı.
Ölçüsü var mı da mı? Vardır. Ne?
İki yemek kaşığı. Neyin? Tamam, iki yemek kaşığı yağ.
Bunu
Bir buçuk su bardağı su. İki yemek kaşığı mısır unu. Bu da iki su bardağı.
peynir.
Hı. Başka da bir şey yok. Bu kadar. Benim bildiğim bu kadar. Başkası biliyorsa bize de anlatsın.
Tabii ki illa ki bunu ilmiyle bilen vardır canım da.
Bilmiyorum. Karadenizler biliyordur. Onların has şeyi.
Tabii onlar bilir. Biz internetten gördüğümüz kadarıyla yapıyor arkadaşlar.
İnternete gerek yok. Üstünde bile tarifi yazıyor.
Peynirin mi?
Evet bak.
Dolu dolu. Soframızı serdiniz mi? Sermediniz mi?
Serdi serdi.
Tamam Hamdi'ye söyle şu çayımızı götürsün.
Ben götür.
Yo yo ben götürürüm durun. Döken ne edersiniz?
Annem korktu.
Hamdi mi dökecek?
Recep orada dolanıyor iyi üstüne işte. Başına oturduk mu götürürüm.
Ne yapıyor anne teyze?
Kahvaltı hazırlıyor.
Sabahın sekizinde kaldırıyor, mutfağa sokuyor. Ben anlamadım ki arkadaş.
Şimdi uzatan şey var ya kaşarlı.
Yapacak bir şey var. Pazara gidecek bugün. İlken kalkan yol alır demişler.
Niye pazara gidiyorsunuz?
Kahvaltımızı yaparız.
Tamam da onda kalksak, on birde hazırlansak, kahvaltı yapsak, bir ikide gene çıkarız. Sekizde pazara mı gidilir Allah aşkına, ben anlamadım ki.
Sekizde mi gidecek pazara? Anca temizlik yapın diyene kadar zaten
Uykumu alamıyorum burada.
Anne.
saat on bir olur.
Niye gidiyorsun?
Kiraz alacağım. Bugün de arkadaşlar pazardan kiraz alacağım kasayla. Komposto yapacağım. Kirazın mevsimi bayağı geçiyor. Yani bilmiyorum, şehir illerinde mutlaka bulunur da bizim burada geçiyor. Bir hafta daha gelirse gelir pazar. Ondan sonra bir daha da bulamazdık.
Kirazı.
He. Bizim buraya dört hafta gelir.
İstanbul'da kış çıkana kadar kiraz. Ondan sonra kışın yaz gelene kadar kışlık malzemeleri. Cins.
İstanbul şehir yeri öyle kızım. Burası köy yeri, kasaba. Burada
Manavda bile hala çilek vardır ha. Burada yok.
burada kiraz, çilek dört hafta geldi bitti. Kiraz da aynı dört hafta bilemedin en fazla beş hafta gelir. Ondan sonra bir daha yok.
Hiç güzel kirazlar yok vallahi. İstanbul'unki var ya cincik gibi parıl parıl.
Burada çürük çarık.
Çürüklerini atıyorlar. Bunlar karıştırıp veriyorlar.
He.
Çok saçma.
Eve gelene kadar sağlam da çürüyor ondan sonra. Haydi al çöpe at.
<laughs> Tamam mısın?
Anne. Aman bir bekle böyle.
Sana mam yok.
Aha. Recep. Recep abi ben sana ham almıştım gel.
Arkadaşlar geçen sene Damla yine böyle peynir getirdi. Saldıydım ne babam gülle saldıydım.
Evde yiyelim.
Ondan sonra ben de buzluğa attım, kışın neyim yapalım diye. Kışın da çıkarım yapmayı unuttum. İçine su dökmeyi bilemedim, unutmuşsun. <laughs> Şeyi koyuyorum, mısır ununu. Yağı da koyuyorum bolca. Peyniri de üstüne dökünce tavaya yapışıyor kalıyor.
Su nerede ya?
Su yok, suyu unuttum işte.
Al sana peynir. Bak.
Kaldır bakalım.
Bütün şey değecek. <laughs> Al.
Çok kaldırsan daha da kalkar herhalde.
Oo. Tamam al.
Kapat altına kalan. Muhlamamız oldu arkadaşlar. Biraz da sofraya oturacak. Bahçenin de mahsullerini toplayama, toplamaya başladım arkadaşlar. Birazdan salatalık toplayacağım.
Da toplamadın mı? Vallahi bu buz gibi olursa yiyemez. Boş.
Bir şey olmaz, hemen toplarım.
Boş ver salatalığı.
İki üç gündür bayağı arkadaşlar toplayıp yiyor. Salatalıkları, domatesleri bağlayacak, bağlayacak dedik. Bir bağlamaya fırsat bulamadık arkadaşlar. Bu sene de böyle olsun bakalım. Seneye Allah büyük. Seneye bağlarız. Var mı o yanda?
İnekleri niye salmadınız yani?
Böyle de oldum arkadaşlar. Çok el değmemesi gerekiyor. Bir elden toplanması lazım. Annem gibi bize öyle öğretti. Gerçi bilmiyorum da sizler de öyle biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Salatalığı bağlamadığınız sürece çok kişi karıştırırsa çabuk hastalanıyormuş. Bir elden toplanıp hadi en fazla iki elin, yani çok el değmemesi gerekiyormuş. Hazır koydun mu sofrayı damla?
Niye orada yapmadan önce toplamadım? Ben onu anlamadım ki.
Aklıma yeni geldi.
Ay
Kaçtı. Recep yedin mi hamını? Hı?
Gel ham yiyoruz gel. Ah gitti.
Soframızı bu şekilde hazırladık arkadaşlar.
Enişte. Hikaye ablama bak.
Al şunların parçalarını oraya topla bana.
Şimdi şunu yiyeyim de parçalayayım.
Ailecek soframıza da oturduk.
Abi.
Abla geliyor abla. Vurdu.
Götür bunu.
Of acıdı.
Hikaye geleceğim sen.
Ana.
Mahmut eşim.
Bana vuramaz vallahi böcek atarım sana.
Abo.
Bir de parmak, bir de parmak ucuyla vurdu.
Guru.
Ah.
Aba hiç değmedi. Sinek istiyor. Tamam yok lan.
Ana.
Ablama vurmam diyor, gördün mü? Dur, o yana geçelim kızım azıcık. Çayı bana verin de çaylarınızı katın.
Eniştemi yüz kere dedim. Ablamı hiç hiç.
Kapatayım mı?
Vurma.
Çay alabilir miyiz?
Vurma.
Aa vallahi şeker de varken deneyeceğim.
Ne oğlum?
Baba sen şeker attın, tuz atmadın.
Vallahi hadi.
Ne attın çek?
Bunlara şeker mi atıyoruz sabahtan beri?
Elleri yapılmış ya.
Gökhan vallahi gerçek öyle yapmışsın.
Hele diyorum elime tatlı şey diyordur, yapışıyor.
Baba şeker tadı ya onun gibi.
Arkadaşlar tuz değil, salatalıkların üstüne hep şeker atmış Gökhan.
Tatlı tadı onun.
Ama tuz yanında.
Ne?
Nasıl şeker o zaman enişte?
Anne.
Ne mi var lan kalmışsın?
Ey annem vurmuş.
Geçen şaka yaparken bugün gerçeği oldu.
Kalk kızım şunları bir yıka gel kalk. Dur dur dur.
Yo yo tadı yok, tadı yok. Fazla tadı yok şeker tadı koy.
Onda var o.
Bunu atmamış da şunu atmış, görmüyor musun?
Attı buna da attı, buna da attı.
Ona az attı o zaman.
Tamam sen çaylarımızı doldur.
Ona doldurmuş. Daha da şekerin üstüne geri tuz atıyor.
Al işte.
Tarif deniyor bana.
İyi.
Çak oğlum bak.
<laughs>
Aman.
Ben ölürüm kola.
Tamam mı?
Sen kim ne değil?
Sen yiyor musun ondan?
Ben.
Sen de
Dur çay
Bunu
yiyecek misin?
var mı?
karıştırıyorum.
Babam. He, sen de yiyeceksin ham.
Tamam. Ben Baba.
Niye babam?
Ama çatırlar.
Tamam. Ha, onu mu yiyorsun sen?
Ben İsmail bunu karıştırıyorum şimdi bundan.
Hadi otur baban yanına da sen de ye hadi. Ayakta yeme hadi.
<laughs> O da düzelt.
Hadi.
Ben niye kaldım? Ya git yalan konuşma. Vallahi mı sadece uçarım.
Bugün Aksaray'a gidecek miyiz?
Niye olmadı? Bana sana.
Gene yok.
Nereye?
Aksaray'a.
Ne ne ne.
Sen kafan yorma, seni Aksaray'da götüreceğim, her yere götüreceğim. Bakalım gör bakayım.
Anlaşılan bugün gene gitmiyoruz. <laughs>
Ben Gülağacı gezin. Ablam geliyor. Zaten siz Gülağacı'ya gidip gelene kadar bunlar gelir.
Çıkmışlar mı?
Hmm.
Kaçta çıkmışlar ya?
Yedi mi yedi buçuk tam.
Çatallarımız savaş yaptı.
Bugün görümcemgil de geliyor arkadaşlar. Kaynımgil de geldi. Onlar da dün geldiler. Bugün de görümcemgil geliyor.
Salatalık mı?
Bardağı eksik getirmişsin. Tamam Gülzar bak.
Ben çay içmiyorum zaten.
Niye? Ha, otur.
Çorba içeceğim.
Hamdi şunu al.
Benim mi o?
Hacı.
Evet.
Ne diyor?
Bakın da vuracak.
Al kuruş.
Buna vurmadı lan.
Vallahi
Oturmayacağım o zaman.
Neyse arkadaşlar, videomuzu burada kapatalım. Videonun devamında görüşürüz pazar yerinde inşallah.
Önce öteki.
Arkadaşlar burası Gülhacı'nın pazarı. Pazarımıza geldik. Bakalım bir alışveriş yapacak, dolanacak biraz. Kirazı da sordum. Arka tarafta kiraz var. on lira diyor. Bakalım artık şöyle ileridekilere bir soralım. beş liraymış geçen hafta. Bu hafta ne kadar olacak bakacağım. Eğer varsa beş liraya bulursak alacağım. Bulamazsam on liraya alacağım. Gökhan'ı bekliyor. Gökhan'ın işi var. Konuşuyordunuz yine bak. Gökhan da gelen abi.
Ürünleri yaklaştırıyorum, sonra geri küçültüyor.
Dur anne görünmüyor.
Yapacak bir şey yok, o kadar dikkat etmedim.
Sen ya izleyenleri de veriyorlar.
Kapatalım mı? İstediğiniz her şeyi burada bulabilirsiniz. Kuru yemişinden tut bakliyatına kadar, kuru yemişine kadar. Eniştem şurada arkadaşlar, bekliyoruz gelmesini. Sıcağı dikti biz ama gelmedi. Haydi enişte. Eniştem de geldi ve gidiyoruz arkadaşlar. Hakiki köy domates salatalığı. Aynen abi. <laughs>
Yok yok görüşmedi de iki konuştu.
Enişte yol ver enişte.
He? Evet.
Arkadaşlar şöyle deri peyniri, yumurtalar, peynirler, gıcıklar.
Bu annem biraz sonra. Bu yanda bir şey yok ya.
Ya şöyle git geri geliriz. Maksat gezmek değil mi? Ne alacağız da?
O yanda başka
Hülya soralım mı?
Tamam simit salalım.
Yukarıda çok oluyor yukarıda.
Yukarı anne. Hadi yukarı gidelim gel.
Yukarıda.
Gökhan nereye gitti anne?
Ben yanı yanına ben de kovaladım. Adamın müşterisi dolu. Demez dedi anne git dedi.
Niye diyorsun be ya? Adam geldi çağırıyor ya. Yarın gel pazara.
Ablam, babaannem, Recep, İsmail önden, Gülzar'la biz de arkadan gidiyoruz arkadaşlar. Biz onlara katılmıyoruz.
Zeytinleri nasıl yapmışlar gördün mü Gülizar? Ne güzel dizmişler.
Bayram ya bayram
Hı?
Bayram gelir
Şu siyah olan deri tulum arkadaşlar.
Bu neydi?
Ee, keçinin derisini dikip içine peynir dolduruyorlar. O da sana deri peyniri oluyor.
Tamam, bir daha peynir falan yemiyorum.
Hayır, o ayrıdır, o ayrıdır. Senin yediğin peynir normal peynir. Ya yürü git. Sen git, bizim yanımıza niye takılıyorsun lan?
Aynen.
Kaç şinik olsun? İki şinik, iki şinik al parana yapıyorsan.
Bizim burada kilolu yok arkadaşlar, şinikle. Yani bir şinik bir kilo oluyor galiba. Öyle hesaplıyorlar değil mi Gülizar? Abla? Bir şinik bir kiloyla mı oluyor?
Olmuyor mu bak?
Bir şinik üç kilo. Bir şinik üç kiloymuş arkadaşlar. Ben de yanlış biliyormuşum.
Recep bak ceviz aldı.
Kim ceviz aldı?
Recep. Alıyor da almıyor.
Aynen. Abone olabilirsin bak. Hülya'nın Köy Hayatı. Hülya'nın Köy Hayatı.
Anne.
Hemen kabul et.
Ay kanalın adına abone olacağım diyor adam. Orada adam.
Adam söyledi, ben de söyledim.
Adam kanalın adına abone olacağım.
YouTube mu çekiyorsun dedi, ben de evet dedim. Selma ablaları görür müyüz acaba?
Ne?
Gir koluma.
Burada deri peyniri var.
Aynen.
Burada makyaj malzemesi. Makyaj malzemesi.
Ay nohut. Ne kadar? Ne kadar? Bir tane alsana abla. Dönüşte kalmaz. Kalmaz kalmaz. Almadı.
Anne. Anne. Teyzem dönüşte kalmaz diyor.
Beş liraymış.
Beş
Azıcık koymuş zaten, al da yiyek.
Ne kadar beş lira?
O kadar da bakmadım, ne bileyim.
Ne zaman kaldı paklayı koy pakla.
Kahve değil.
Sarımsağın kilosu ne kadar?
On beş.
on beş mi?
Ama iyi kuru samırsak olmaz.
Kolay gelsin.
Aynıdır, buna ne sor? Yan yana olmaz, ayıp olur. Hakiki doğal köy bahçelerinden toplayıp getiriyorlar.
Arabaya koysana.
Çekeyim abi.
Çek çek öyle çek.
Konuşmak istersen konuşabilirsin.
beş lira.
Köyde mi bunlar hakiki?
Hakiki koy ablacığım. Ucun kaya koyu.
Neresi?
Ucun kaya.
Kolay gelsin.
Sonu da çek, sonu sonu sonu.
Çekeyim abi, reklamını yapayım bir dakika.
Ufak boylu çek, ufak boylu.
Tamam, konuş haydi.
beş lira baba, beş lira, beş lira.
Organik yerli şeftali yetiştiriyor.
Alamazsan çalıver, beş lira baba.
Beş liraya satıyoruz ablacığım. Yerli bu. Adana'sı on milyon bu şeftalinin.
beş lira baba, beş lira, beş lira.
Halk kazansın.
Pahalı. Kolay gelsin.
Çektin ya şu ara abi çek.
Diyorlar hepsi çekin bizi diyor.
Niye çektin ya?
<laughs> Ablamın bayağı bir reklamı oldu.
Çek şuraları çek.
Bilmiyorum ki. Aha orada ya.
Ayşe Alamgil'le konuşuyor.
Ablam bulmuş gene birilerini, onlarla konuşuyor.
Ayşe Alamgil teyzesi.
Ne zaman kızarıyor bunlar?
Konuşacaksın mı?
Ne zaman getiriyor? Kim? Neyin kimine?
Kameraya konuşacaksın mı?
Ne diyeyim? Pazara geldik, pazara.
Arkadaşlar korktu.
<laughs>
Pazara geldik, çilek alacak. Öteber alacak.
Stilin zamanı geçmedi mi?
Hı?
Annem
Çilek dediğime bakma, kirazın adı neydi?
Stilin zamanı geçmedi mi? Vişne mi?
Kiraz, fişne. E, onu alacak. İyi pazarımız bak görüyor musun?